Herkese çok merhaba. Bugün sizlerle yine önemli bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Değişim için çok işinize yarayacak önemli bir bilgi. N L P'de buna ikincil fayda diyoruz. Yani hoşumuza gitmeyen, bize zarar, zarar veren, değiştirmek istediğimiz bir alışkanlığımız var. Fakat bunu tekrar tekrar otomatik bir şekilde yapıyoruz. Bir türlü işe yaramaz bulduğumuz, bize zarar verdiğini bildiğimiz halde bu davranışın dışına çıkamıyoruz. Bu otomatik bir kalıptır. Sürekli kendini tekrar ediyor. Bu davranış sana ne sağlıyor diye sorduğumuzda, iyi bir çıkar, bir fayda sağlıyor. Nedir bu dediğimizde genelde herkes ilk cevap olarak şunu veriyor. Hmm, bir faydası yok ki. İşte bana zarar veriyor bu. İşte yeme alışkanlığınız, yani kötü yeme alışkanlığınız varsa e, diyorsunuz ki bana bir şey sağlamıyor, işte kilo veriyor, e, kilom artıyor, mutsuz oluyorum. Ne sağlayacak? Zarardan başka bir şey yok bana bunun dersiniz. Ama bunu bırakamamızın sebebi de aslında onun arkasında gizlenmiş olan e, bir faydanızın olmasıdır. Mesela ne olabilir bu? E, belki baş edemediğiniz e, duyguları ortadan kaldırıyordur. Onun yerine güzel bir keyif duygusu, e, haz duygusu koyuyordur. Ve yeme alışkanlığınızı düzeltirseniz bu aldığınız hazzı, keyfi e, kaybedeceksinizdir. Bunu kaybetmek istemeyebilirsiniz. Veya öfkeleniyorsunuz, çok sık öfkeli tepkiler veriyorsunuz ama bilinçli zihninizde düşündüğünüzde diyorsunuz ki ya bu bana zarar veriyor. Karşı tarafa da zarar veriyor. Çünkü çok kolay her şeye öfkeleniyorum. Bundan kurtulmak istiyorum. Peki bu öfke sana ne sağlıyor diye sorduğumda yine ilk başta hiçbir şey sağlamıyor, ilişkilerimi de bozuyor, beni de kötü duruma düşürüyor diye cevap gelir. Ama biraz daha derine baktığımızda şunu görebiliriz. Bu öfke duygusu belki ona güç katıyordur. Güçlü olduğunu böyle hissedebiliyordur. O zaman bu güç faydasını kaybetmek istemez. Çünkü öfke alışkanlığını ortadan kaldırdığında kendisini güçsüz hissedecektir kişi. Bu arkadaki ikincil faydaları bulabilirsek, çünkü bunlar bizim önümüzü kesiyor. O zaman o faydayı biz bu olumsuz davranışla değil de daha farklı bir yoldan da karşılayabiliriz. Yani güçlü olmanın tek yolu öfkeli olmak değildir. Veya sinirli, stresli olduğunuz için bunu bastırmak için, bu duygudan uzaklaşmak için yemenin keyfi sadece size keyif verecek, rahatlatacak bir şey değildir. Daha faydalı bir şekilde rahatlamanın yolları da vardır. O yüzden değiştirmek istediğiniz, size zarar veren alışkanlıklarınızın arkasında yatan faydalara bakın. O faydayı görün ve o faydayı zaten daha iyi bir yolla sağlayabileceğinizin de yolunu bulabilirsiniz ya da seanslara, grup çalışmalarına gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.